Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından filtre ile çok sayıda kritere göre veri çekmeyi göstermek istiyorum. Bir tablom var. Yukarıda istediğim kriterler var. Bunlara büyük ve eşitliğine göre e, verileri almak istiyorum. Eşittir filtre dedik. E, ne alan, hangi verileri çekeceksek o alanı seçiyoruz. E, tüm tablo seçilebilir. E, ardından da işte kriterlerimi yazmaya başlıyorum. Diyorum ki markası D sütununu belirtiyorum. E, efendim eşittir bu olacak. E, kapattım. Çarpı ekliyoruz. Diğerlerini satıcısı işte yine o alanı belirtiyoruz. Eşittir bu olacak. E, görmüş olduğunuz gibi ve çarpı adeti de burada e, büyüktür bu olacak şeklinde parantezlerini kapatıyoruz ve dinamik fonksiyonu gönderiyoruz. Ardından koşulları değiştirerek işte adet sayısı daha fazlaysa daha e, eksikse ona göre e, şartlarımızı değiştirebiliyoruz.